Saygıdeğer Kirazlıtepeliler, bin yüz elli bir ada doksan sekiz nolu parsel, bin yüz elli bir ada yüz otuz üç nolu parsel, bin yüz elli bir ada yüz otuz altı nolu parsel bölündü, küçüldü. Resmi hale gelmesi an meselesi. Son rutuşlar yapılıyor. Bilginiz olsun. Bu yapmış olduğumuz kaçak binaların hiçbir anlam ve önemi yok. Önemli olan buradaki imar durumumuz. Saygıdeğer kardeşlerim, buranın imarı iki kattı, oldu altı kat. Emsalimiz bir buçuğa geliyor. yüz metrekare tapumuzun karşılığında yüz elli metrekare inşaat hakkımız var. Benim beş dairem var, benim on dairem var. Bunları unutun. Her daire için tapumuz yüz metrekare olmalı. Bakın görüyorsunuz. doksan dokuz parselin bitişiği olan doksan sekiz parsele kadar geldi. İnşallah bakanlığımız, belediyemiz bu parselleri de dahil edecek kentsel dönüşüme ve böyle muhteşem binalar olacak. Saygıdeğer kardeşlerim, Allah korusun beklenen Marmara depremi gelmeden